Almina daha doktor seni görmedi. Niye korkuyorsun? Sen doktora ne diyeceksin şimdi? Boğazın ağrıyor. Ayakların ağrıyor.
Hayır, bacaklarım ağrıyor.
Pardon, bacakların ağrıyor. Öksürüğünü ve burun tıkanıklığını unutma, tamam mı? Korkma ama. İlaç yazacak inşallah. Üzülme, korkma. Serumdan korkulur mu?
Ama serumu iyileştirmiyor.
Ama aşkım zaten serum takıp takmayacağı belli bile değil.
Hayır, istemiyorum serumu.
Takmayacak, ilaç yazacak.
Olacak.
Evet. Korkma sakın. Şimdi sıramızı bekleyeceğiz. Bugün burası çok kalabalık. Hiç sakin ol. Öyle doktora bana serum takma diye ağlamana gerek yok. Sadece ağrılarını söylersin, sana ilaç yazar.
Ama hasta olduğum için üzgünüm.
Tabii ki de hasta olduğun için üzgün olacaksın, acı çekiyorsun. Sadece serum için ağlama.
Sadece ilaç yazdı.
Doktora söylersin. Ne?
Yok, çok az.
Çok hastayım.
Tam çok hastasın ama sıran gelmeden girme bir daha. Bak onların sırası. Yukarıda senin adın yazacak, öyle gireceğiz.
Sınır var. Olgun değil mi oluyor? Yırtılır ha. Burada ne yazıyor biliyor musun? Almina Yılmaz. Baba adı Ramazan. Acil poliklinik yeşil alan. Ateşin yüksekmiş. otuz sekiz derece ateşin var. Çok yüksek.
Neymiş o?
Demin serum için ağlayacaktı. Üzülme dedim. Yok diyor, ben hastayım diyor, üzülüyorum. Konuyu çeviriyor. Ne yazıyor bir tanem?
Anne var.
Babasının adı neymiş?
Düş.
Sen benim adımı bilmiyor musun?
<laughs>
<laughs> Unuttun mu?
Babanın adı ne?
Ahmet miydi?
Benim adım neydi?
Kezban. Ayşe.
Hayır.
Tudu.
Efendim çocuğum. Yorgunsun ama çok az kaldı biliyor musun senin sırana? Kaç kişi kaldı?
Yerime.
yirmi kişi kalmış Almina. Bayağı da varmış.
Yoruldum mu diyor.
Yorgunum diyor, yorgunum.
Gel kızım. Hop, hadi yoruldum.
Ayaklarımı yerim senin ayak. Almina, bir tane alacağız sürpriz yumurta.
Ne? Tamam, çok alalım.
Çok değil, bir tane.
Hayır, çok.
O zaman almıyoruz.
Ama bir tane.
Tamam, bir tane.
<laughs>
Büyük kocaman bir tane.
Büyük dev yumurta nereden bulalım?
Oo.
Öyle bir sürpriz yumurta satılmıyor ki dev.
Hı.
Satılsa alırdık. Ama yok.
O kumbara olanlar var ya, onlardan alalım mı?
Onların da çikolatası yok. Güzel de değil ayrıca. O çikolatalı büyük sürpriz yumurta istiyor.
Dişi var mı? Dişi var ha.
Bayağı çıktı ateşi yarım saat içinde.
Duşa girmesi lazım işte. Çok bir şey yapışmış. Çekilmiyor mu?
Hayır, şeker yemedim.
Bir şey yapışmış.
Yo, yemedi.
Bir şey yapışmış oraya sakız gibi. <laughs> Dişi de ama. Annem benim gidiyor. Kaçta? dört yüz on. Allah iyi. Çabuk ilerlemiş.
Kim alıyor?
Bebeklerden. Dem deminki bebek var ya, o gitmek istiyor, abisi izin vermiyor.
Bebekler hasta ya annem.
Ya, ya parmağımı acıttı.
Aa, özür dilerim ya.
Şey şu an o kadar hassas ki.
Bacakları, bacakları ağrımış henüz.
Ee, bacakları bugünden beri bacaklarım diyor zaten.
Ufalayayım ben bacaklarını. Boyu uzar boyu. O yüzden.
Ondan mıdır? İnşallah bir şey yoktur da.
Alo. <laughs> Doktora ne diyeceksin?
Ne diyeceğim?
Ne diyeceksin söyle bakalım.
Ne şikayetlerim var?
Ne şikayetin var?
Bak bak ne yapıyor?
Nedir hastalığın? Boğazım ağrıyor. Evet. Sonra bacaklarım ağrıyor. Evet. Sonra ateşim de var.
E burnu da tıkalı.
Burnum da tıkalı.
Kaç gün, kaç haftadır tıkalı hem de. İyileşemedi. Boğazı, ateşi. Senin ağzın yok mu?
Ha, yok.
Doktorla konuşamayacaksın o zaman.
Var.
Tabii ki de. Derdini anlatacaksın. Güzel güzel.
Evet, sen konuşabiliyorsun. Çok güzel konuşuyorsun.
Doktora dersin ki çok hasta değilsem seruma gerek yok dersin. İnşallah çok hasta değilsindir.
Çok hasta değilim.
Değil değil değil.
Sadece ayaklarım ağrıyor. Buram ağrımıyor.
Değiştirme. <laughs> Serumdan tabii.
Serum takmazlar zaten.
Serum takmazlar.
Takmazlar. Sen şikayetlerini söyle. Hiç korkma.
Sen boğazını saklama yani.
Ben taktırmayacağım. Söz. Tamam. Eğer taktırırlarsa alacağım götüreceğim seni. Taktırmayacağım sana. Sen yeter ki şikayetlerini söyle, ona göre şurup yazsın sana. Tamam.
Tabii canım.
Aferin benim kızım.
Boğazını sakın es geçme. Hep öksürükten uyuyamazsın sonra.
Boğazım ağrıyor de, bacaklarım ağrıyor de, ateşim var de.
Tabii.
Onlar elleme, onlar hep pis kızım. Onlar toz kızım.
Elleme aşkım. Dezenfektanı evde unuttum, görüyor musun? Hep cebimde olurdu.
Onlar toz. İyiydi. İyiydi. Papatya. Papatya.
Ha. Ha. Keşke eve gitsek yatağımda rahat rahat yatabilirsek.
Sabredersen gideceğiz.
Az kaldı. Bebek, bebeğim, canım, canım benim. Gel biz numaramıza bakalım. Kaç kişi kalmış?
Orada ilaç var, oturma.
Sandalyeye otur.
Bak telefonu elim. Hayır hayır hayır. Hayır.
Hayır. Ağzına sok.
Hadi gidiyoruz gel. Yoksa göndermiyor eve. Hadi kuzum.
Bu şurubu içmezsen eve gidemeyeceğiz.
Hadi Gülsüm. Hadi Gülsüm. Yoksa gidemeyeceğiz ya. Ha bitti. Aferin. Bu kadar. Hadi çöp atalım bunu. Annesi.